Şu an bana bile zor geliyor.
Evet. Arkadaşlar çok önemli, kıymetli bir konu daha. Mutlak değerli denklemler. Mutlak değerli denklemlerin içerisinde içerisine ne yazarsak yazalım sonucunun pozitif çıkacağı bilinciyle beraber işte mutlak değerin içerisine yazdığımız her ne yazarsak yazalım bunun sonucu ne çıkacak? Sonuç pozitif çıkacak. Yani mutlak değerli bir ifade mutlaka sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olacak. Dolayısıyla bunun içerisine baktığımız zaman iki tane, üç tane gibi bir değer alma mümkün. Yani bunu nasıl düşüneceğiz aslında? Mutlak değer gördüğümüz zaman içerisine bakacağız. İçerisinin bunun sıfır olma durumu vardır diye düşüneceğiz. Başka ne diyeceğiz? İçerisi negatif olsa da bu dışarıya pozitif çıkacağından dolayı içerisi negatif olabilir diyeceğiz. Ya da içerisi direkt pozitiftir, mutlak değer olduğu gibi kalkar şeklinde düşünmüş olacağız. Dolayısıyla üç durum ya da bunu birleştirerek şuna eşitliği buraya verirsek iki durum olarak da düşünebiliriz aslında. Mutlak değerli ifadelerin eşitinin sonucunun, yani şurası işte mutlak değerli bir ifade eşittir. Buraya eksi 5 yazdığımız zaman bu hataya çok düşmeyin. Mutlak değerli bir ifadenin sonucunun negatif çıkmayacağını bileceğimizden dolayı hemen getirip böyle bir saflık yapmayalım. İşte bu eksi 5 olur ya da bu getiririz buna işte eksiyle çarparız artı 5 olur gibi bir şey demememiz lazım. Eğer mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşitse bunun direkt çözüm kümesi boş kümedir. Buna çok çok dikkat etmiş olalım. Çok kıymetli, çok önemli bu. Mesela şuraya baktığımız zaman içerisinin işte 2x eksi 1'in 2x eksi 1'in işte pozitif bir değer 5 olması da mümkün. Ya da 2x eksi 1'in işte eksi 5 olması da mümkün. Yani şurasının içerisine biz 5 de versek, burasının içerisinde eksi 5 de olduğunu bilsek sonucunun 5 çıkacağı malum. Dolayısıyla burada 2x eksi 1 karşıya atarsak 6, x'in burada 3. 2x eksi 1'i karşıya atarsak eksi 4, x'in burada eksi 2 olacağı görülmüş olur. Çarpan değerini soruyor. O da nedir? Eksi 6'dır. Buraya baktığımız zaman 1 eksi kök. Hemen burada ne yapıyoruz? Görüp ya işte 3 eksi 7x eşittir 1 eksi kök 2 de 3 eksi 7x eşittir eksi 1 eksi kök 2 diyor muyuz Ali Orhan?
Evet.
Evet dersen kaybettik o zaman.
Niye?
Niye kaybettik? Ne demiştik? Şurasının karşılığı ne olamaz? Negatif bir değer olamaz. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif bir sayıya eşit olamaz. 1 mi büyük, kök 2 mi büyük?
Evet. Çukura düştün Ali Orhan.
Kök 2.
Kök gibi. O zaman 1 kök 2'den küçükse 1 eksi kök 2 nedir? Sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla şöyle bir şey yazamayız. Öyle bir şey yazıp çözüm kümesini sen şıklarda da bulursun. Ama bunun gerçek çözümü nedir? Boş kümedir.
Boş.
Geçmiş olsun Ali Orhan. Evet, anlaştık mı?
Evet.
Dolayısıyla şimdi eşitlik olursa ne olacak? X eksi 1 eşittir 4. Tamam, x eksi 1 eşittir 4 de olabilir. X eksi 1 neydi olabilir Ali Orhan? Eksi 4 de olabilir.
Evet. X eksi 3 olabilir.
Y artı 2 ne olabilir? Eksi 3.
X eksi 3 de olabilir.
Nasıl eksi 3 olacak? Olabilir değil.
Eksi
X eksi 3 olur. X 5 olur.
ve eksi 5 olur, evet.
Eşitini yazıyoruz. Y artı 2 5 olabilir ya da y artı 2 ne olabilir? Eksi 5 olabilir.
Eksi 5.
Dolayısıyla y eşittir 3 olur. Y eşittir eksi 7 elde etmiş oluruz. Ne soruyor bize? Alabileceği en büyük x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer. Şurada eksi 3 var, çarparsak
21.
21 nasıl olacak?
Eksi 3 ile eksi 7'yi çarparsak olabilir hocam.
Evet, artı 21 olur. Ondan daha da büyüğü olmaz. Zaten şıklarda da 15'te yokmuş. 15 var mı diye bakacaktık. 21. Güzel. Şimdi buna bakacak olursak burada da şöyle bir durum var. Mutlak x eşittir 2 dediğinden dolayı x'in 2 ya da x'in eksi 2. Mutlak y eşittir 5 dediğinden dolayı y'nin 5 ya da eksi 5. Mutlak z eşittir 6 dediğinden dolayı z'nin 6 ya da z'nin eksi 6 olma durumu var. Şimdi buraya baktığımızda x artı y artı z toplamı kaçtır diyor. Şu şart bizim için önemli. Yani x'e z'ye vereceğimiz değerlerle beraber bunların üçünün çarpımının da sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Şimdi elimizde hem negatif hem pozitif sayılar var. Üçünün de çarpımı sıfırdan büyükmüş. O zaman ne olmalı? Üçünün de pozitif olma durumu olabilir. Ya da ikisinin pozitif, birinin negatif olma durumu olamaz. Dolayısıyla ne olması lazım? Üçünün negatif durum olması mümkün değil. İkisinin negatif, birinin de pozitif olma durumu vardır demek. Ya üçü de pozitif olacak ya üçünden iki tanesi negatif olup bir tanesi pozitif olacak. Başka alternatifimiz mümkün değil. Toplamı kaçtır diyor. X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Z, X ve Y. Dolayısıyla biz ikisini negatif ya da hepsini pozitif alsak burada Bakalım hepsini pozitif düşündüğümüz zaman şu şartları sağlatabiliyor muyuz? Hepsini pozitif düşündüğümüz zaman x'in 2, yani z'nin en küçük olması gerekiyor. Bak hepsi küçük, hepsi pozitif olduğunu düşünürsek z'nin 6 buraya gelmiyor. Yani şu şartı da sağlaması lazım. Z küçüktür, x küçüktür, y şartını da sağlaması lazım. Hepsini pozitif aldığın zaman z'yi buraya 6 aldığın zaman bunu sağlaması mümkün değil.
Değil.
Dolayısıyla hepsi pozitif değilmiş. Neymiş o zaman? İkisi negatif, biri pozitif olacakmış. O zaman z'ye en küçük dediğinden dolayı bence z'yi eksi 6 alalım. X ile alakalı yani pozitif alsak x'i 2, 5 olabilir aslında şurada. X'i pozitif alsak şurada 2 desek,
Büyüklük değerini karşılamayabilir hocam.
bak x'i 2 alırsak y'yi de 5 alırsak sağlıyor sanki. Şu.
O zaman negatif oluyor. Bir tane daha negatif olması lazım.
Evet, doğru. Dolayısıyla eksi 6'yı buraya alacağız. Eksi 2'yi buraya alacağız. Ve kaç alacağız?
5.
5. Toplamı kaçtır diyor. Eksi 8 5 ile toplarsak demek ki eksi 3. Bu yıldızlık bir soru aslında. Güzel. Yıldız da güzel yapamadık. Şöyle güzel bir yıldızı bu soru bence hak ediyor. İçerisinde güzel detaylar var çünkü. Geçtim. Buna bakalım. Burada da denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Bununla alakalı nasıl bir şey düşünebiliriz? 3 eksi x eksi 2x eksi 6 eşittir eksi 4. Ne dersin Ali Orhan?
Yani bunu hem pozitif ve negatif şeklinde çıkartabiliriz x'i. Bir pozitif şekilde düşünüp bir de negatif şekilde düşünüp çıkartabiliriz.
Bu tip soruları şöyle yapmamız lazım. Köklerine bakmamız lazım. Kökleri ne göre yorum yapıp ona göre işlem adımlarını ilerletmemiz lazım. Burada x'in eşittir 3 olduğunu söyleriz. Şuna baktığımız zaman 2x eksi 6 eşittir 0'dan yine x'in de buradan 3 6 bölü 2'den yine x'in de 3 olduğunu söyleriz. Dolayısıyla biz burada bu işlemi yapabilmemiz için gerçi şey de olabilir burada. Bak onu yeni gördüm. X eksi 3, 3 eksi x ile mutlak değer x eksi 3.
Aynı şey midir?
Evet.
Kesinlikle aynı şeydir. Peki ben şurada diğerinde iki parantezini alsam içerisi x eksi 3 olur mu? Olur.
Olur.
Bunu ben 2'yi dışarıya çıkarsam içeride x eksi 3 kalır mı? Kalır. Dolayısıyla şuna baktığın zaman bir tane x eksi 3. Şurada eksi 2 tane x eksi 3. Gördük mü? Ve şurada da 6.
Evet.
Şimdi burada şöyle bir detay var. Aslında bir tane elma, eksi 2 tane daha elma olunca eksi, pardon 6 değil, eksi 4'müş şurası. Hemen düzeltelim. 6 değil orası, eksi 4. Yani Orhan hiç söylemiyorsun da. Burası eksi 4. Dolayısıyla bir tane elma, eksi 2 tane daha elma olunca ne olur? Eksi elma olur.
Eksi 3 el. Evet. Eksi olur.
Eksi elma olur. Dolayısıyla x eksi 3 eşittir kaç? Eksi 4. Eksiler gitti. Çok güzel. X eksi 3 eşittir 4. O zaman ne diyeceğiz? X eksi 3 ya 4'e ya da x eksi 3 eksi 4'e eşittir. Buradan x ya 7'ye, buradan da x eşittir eksi 1. Çözüm kümesi nedir o zaman? ÇK dediğimiz çözüm kümesi eksi 1 ile 7'dir. Güzel bir soru. Eğer şunların içleri aynı olmasaydı bunu nasıl çözeceğimizi anladın mı? Bunun ayrı ayrı köklerini bularak kökleri arasındaki duruma göre burada mutlak değerin dışına çıkartarak çözecektik.
Evet.
Ama burada gördüğün gibi köklerin içerisi aynı çıktı. Ona gerek kalmamış oldu. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar yesin. Bunlara tekrar edelim. Kendine iyi bak. Alo.
Siz de hocam.